Benimle masrafa var mısın? Eski kullanıcıları gereken özeni göstermeyince benimle masrafa var mısın noktasına ne yazık ki bu işler geliyor. Sırasıyla E60 kasa BMW 525i F30 320 iED F10 kullandım. 525D X-Drive 2014 model bir BMW X3 ile bugünlere geldik. N52 ile başladım. Arkasından N13 gördüm. N20 kullandım. N47 çift turbo kullandım. M57 gerçeğini kullanmadığımı fark ettim. İyi kondisyonda sağlıklı E60 sayısı gün be gün azalıyor. Arkadaşımın aracı olması, arkadaşımın ona bugüne kadar çok iyi bakmış olduğu, 10 yıldır da tek elde kullanıldığını biliyor olduğum gerçeğiyle 535D değerli dostlar, çift turbo M57 motora sahip. 18 inç orijinal style 135'leri kapsamlı bir teknik kontrol için ustama gideceğiz. Geniş ekran günümüz koşullarına artık yeterli gelmiyor. Bir iki kozmetik eksiği var. Örneğin şurada minik bir defomuz var. Hoparlör kapaklarımız yok. Isıtma soğutma çalışıyor. Masaj işlevi olması gerektiği gibi kendini hissettirmiyor. Elektrikliye dönmek için girişimde bulunacağım. Yürüyen aksamında beni rahatsız edebilecek çok fazla bir şey duymadım. Ailece karar verdik, kendisine kara boğa dedik. Her türlü gelişmeyi imkan dahilinde kayıt altına alıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.